Huseyin Özçelik avcı.
Bir dakika
Bu arkadaş da
I'm going to
abi dur ya.
atıcı.
Bir dakika.
Şimdi o atacak, throw yapacak. Bu arkadaş da vuramayacak.
Onu göster ama.
Bakın şunu vuracak lafta.
Kara tavuk.
Kara tavuğun göççüğü.
Ha karada. Bir dakika, mermileri gösterelim bak. Gerçek mermiler.
Bu sembolik olarak bugün kara tavuğumuzu temsil ediyor.
Domuz kurşunu 2 adet.
Bugün bir şey... Anam tamam, hakikaten kuş gidiyor lan. Dur dur şunu atayım.
Dün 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 dün.
Hakikaten <laughs> şaka derken gerçek av olacak. Hadi bakalım. Atıyorum.
Hazır mısın?
1, 2, 3, 4, 5.
Vurdum.
Vuramadın.
Vurdum Mustafa. Bir dakika.
Vurdu.
Vurdum da küçük olduğu için parçalanmadı.
Kafasına geldi.
Vurduk da şey olduğu için parçalanmadı.
Abi ben vurma sahnesini bulamadım ya.
Evet. Kayıtta mı hala?
Hala kayıtta.
Hala kayıttaysa son atışımı yapıp oradan yol alıyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Tamam. Bu son.
Ben de hazırım.
Al abi. Bunu at, ondan sonra alacağım. Söz. Tamam, sıra sende olacak. Dur bir dakika. Elim bak.
Sil gitsin ya, ben de sildim zaten pantolonu.
Hadi.
Dur. Kayıtta mıyız Selami Bey?
Kayıttayız abi.
Şimdi parçalanmışını göreceksiniz. At. At bakalım.
Ben vurdum.
İkisi de vuramadı.
<laughs> Lan ben vurdum, görmedim mi? Gerizekalı. Pardon.
Neyse.